Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım iki bin yirmi üç yılında sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat, kariyer. Kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Sizler de niyetlerinizi, dileklerinizi tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma ufacık beğeninizi eksik etmeyin arkadaşlar. Sizleri de beğenenleriniz çok olsun. Bakın, alma verme dengesini korumuyorsunuz. Ondan sonra vay efendim bana olmadı da bana uymadı da. Ya ülkemizde, yurt dışında, yurt içinde milyonlarca insan bu iş ile uğraşıyor. Tüm açılımlar herkese uysa zaten böyle bir şeyin mümkün <laughs> olmayacağı kesin. Olamaz yani. Uyanları alacaksınız, uymayanları da evrene iade edeceksiniz. Gene inşallah olumlamalar sizleri bulur diyelim. Kötülükler ya da olumsuz kartlar uymasın. Hiç kimsenin başına kötülük gelmesin diyelim arkadaşlar. Olumlu kartların da hepsi sizlere uysun. Bakalım iki bin yirmi üç yılında kartlarımız sizlere neler getirecek, ne havadisler verecek. Aa, müjdemi isterim yengeçler. Hakikaten bakın, öyle ya da böyle. Çok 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 yakında, tez bir anda muradınıza kavuşuyorsunuz. İnşallah tüm istek ve arzularınıza kavuşacaksınız. Bakın, hem iş hem aşkta yüzünüz gülecek. Ee, bakın yani teklifler, çifte mutluluk yaşayacaksınız arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında çifte mutluluk yaşayacaksınız. Kötü olaylardan bahsediyormuşum, <laughs> olmadı diyormuşsunuz. İyi olaylardan bahsediyormuşum, gene olmadı diyormuşsunuz arkadaşlar. Velhasıl kelam. Ben de size <laughs> şey diyormuşum. Abi size kötüsü de uymuyor, iyisi de uymuyor. Ne istiyorsunuz siz? Bakın iki tane güneş kartı, sonsuz aşk. Bakın büyük bir aşk ve ebedi aşk. Mutluluğu yakalayacaksınız.
Verimli bir yıl olacak inşallah sizin için. Kadın demek zaten toprak anadır arkadaşlar. Daha ne olsun. Verimli bir yıl. Aklınızdaki muhterem ya da mübarek sizin ile alakalı ne düşünüyor dediğimizde bir çare, bakın bir çare, aşık, aşk kartı, aşkınız ebedi. Çok çabalıyorum diyor. Aramızda bir takım şeytanlar var, insanlar var, şeytanlar var, şeytan suretli, şeytan kılıklı gudubetler var. Ve o kadar çok çabalıyorum ki diyor. Bakın. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişi her kimse. Bazılarınız eşiniz ile alakalı da sorunlarınız olabilir, problemleriniz olabilir. Bu problemlerinizi aşacak gibisiniz. Çünkü aklınızdaki kişi eşiniz olsun, sevdiğiniz olsun, bekarlar ya da evliler fark etmiyor. O kişi her kim ise sizin için büyük çabalar gösterecek. Ayrıyeten bakın, ne kadar bir takım şeytanlar yüzünden aranızda açılmalar olsa da bakın bir takım insanlar, bir grup şeytani suretler aranızda olsa da gene de ben sana doğru geleceğim diyor. Şu an bir çare, deli divane senin için. Bu şekilde olan birisi var. Yengeçler, hayırlısı olsun hakkınızda. iki bin yirmi üç yılında koştur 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 bu çaresiz aşık size doğru gelecek. Ama bakın iki tane güneş kartı. Çok yakında, tez vakti muradınıza eriyorsunuz. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Mucize üstüne mucize. Zaten bakın nasıl kollarınızı açmışsınız. Aşırı derece istediğiniz duanız, dileğiniz ne ile alakalı ise bir takım sorunlar, teşkil edici durumlar ortadan kalkacak ve sizler büyük bir niyaz içerisine gireceksiniz. Yüce Yaratan'a şükranlarınızı sunacaksınız. Allah'ım, Ya Rabbim, Ya Rabbil Alemin. Ben istedim, sen ol dedin ve oldu diyecek aranızdan birileri. Ne ile ilgili? Maddi, manevi, aşk, meşk, aşk, vişne, her neyse. Yani konu ne olursa olsun. Çok hızlı, çok yakın zaman diliminde bakın isteğinize ve arzunuza, amelinize ulaşıyorsunuz.
Yani şöyle bir derin nefes alacak, oh be diyeceksiniz, dünya varmış. Bazılarınızın parasal anlamda olabilir, bazılarınızın da aşk anlamında hangi konuda muzdarip olduğunuz durumlar var ise bir aydınlanma yaşayacaksınız. Ayrıca bakın burada diyor ki e, değnek kralı, bekar olanlar bir çare aşığınız koştura koştura gelecek ve size artık o teklifi yapacak ve iki bin yirmi üç yılı sizin için hem aşkta hem işte yüzünüzün güleceği bir yıl olacak. İlk adımları atacaksınız. Aynı çatı altına, aynı haneye o kişiyle geçeceksiniz. Kafanızın içerisinde tasarladığınız bir iş planı, bir proje, yeni bir adım. Kendinize küçük de olsa böyle kendi paranızı kazanacağınız bir yer, ne bileyim, meydana getirebilirsiniz. İlla ki bir iş yeri açmanız şart değil. Kendi işinizi yapacağınız bir konum, yani ilahinin de sayesinde yapacaksınız diyelim. Bakın gene evlilik teklifiniz var. Ya belki de bu kişiyle sizler şu an ayrısınız, şu an birbirinizin yüzünü görmek bile istemiyorsunuz ama aranızda düzelmeler olacak. Yani bu kişinin gözlerindeki pişmanlığı da göreceksiniz. Ekrana bir şey oldu. Heh. Şu an aranız limoni olduğu kişiyle de gelecekte, olası gelecekte, çok yakın bir gelecek ama bu. Sayılı günler kaldı belki de. Tekrardan aynı bakın bu avluda gördüğünüz karakterler, kişiler gibi tüm sorunlarınızı çözecek ve mutlu bir kapıdan içeriye gireceksiniz. Yani hakkınızda hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Evet, ekranda geldi. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var diyorsunuz. Size karşı düşmanlık yapmış, böyle size adavet ve husumet besleyen kişi her kim ise bunu bir konuda pişman edeceksiniz. Kedi gibi ensesinden yakalayacaksınız. Bakın önlerine dıkıla dıkıla ikisi birden gidiyorlar. Artık size ne yaptılarsa, nasıl bir ihanet, nasıl bir hıyanet yaptılarsa, yaptıklarına, yapacaklarına bu kişileri pişman ediyorsunuz diyebiliriz. Yani evet, yolunuz var. Aşk hayatında olumlamalar sizleri bulacak.
Kalbimdesin diyen, kalbimden hiç çıkmadın ki diyen de bir kişi var. Bakın kalbini size doğru uzatıyor. Al senindir. Ne yaparsan yap diyor. Çünkü aşk kartları olduğu için. Yani para kartı olsa para elinizde derdim. Bakın burada aşk kartı olduğu için aşk. Aşk ve aşk diyor. Yani yalnızlıkta çığır aç, <laughs> açmış olabilirsiniz bazılarınız ama yani bu sene size uğur getirecek ve şans getirecek diyebilirim. Bakın evlilik teklifi var, yeni bir aşk var. Halihazırdaki aşkınız ile e, ciddi bir yolda adım atmanız var. Aynı çatı altına, aynı haneye geçmeniz var. Hanenizdeki bir takım sorunları aşacaksınız. Temelli bir iş kurma gibi durumlarınızda söz konusu olabilir. Ancak bir ikileminiz var. Kendinize bir iş yeri kurmak ya da biriyle ortak olmak da bilmiyorum. Kendi hakimiyetiniz altında böyle bir planlarınız var ama nasıl olur, nasıl biter gibi de birçok ikileminiz var. Ayrıca aşık olduğunuz kişi ile alakalı da böyle bir düşünceleriniz olabilir. Ya yeni bir aşk mı, halihazırdaki kişiyle devam mı? Böyle kalbiniz karışacak, aklınız karışacak, gönlünüz birazcık bulanacak. İki kişi arasında kalıp bir ikilem yaşayabilirsiniz. Maddi kaynaklar sizleri bekliyor olacak ve bakın gene burada güneş kartı. Hayatınıza renk gelecek, güneş doğacak. Tam uç noktada bakın, tam uç noktada şöyle sabitleyelim. Nasıl dua ediyorsunuz? Nasıl şükranlarınızı sunuyorsunuz? Bakın artık neyi çok istiyorsunuz bilmiyorum ama o istediğiniz şey ile alakalı olduğuna dair bakın duyumlar aldığınız an böyle sevinçten yani ne kadar niyaz etsem azdır diyeceksiniz. Çünkü belki de yıllardır beklediğiniz bir iş de olabilir. Bir aydınlanma, bir neticelenme, olayların lehinize dönmesi. Artık diyorum ya, sıkıntı yaşadığınız, muzdarip olduğunuz konu ne ise bu konuyla alakalı bir aydınlanma yaşayacaksınız. Benim bebiş de bir duruyor, bir durmuyor. Ne yaptığı belli olmuyor. Şimdi iki dakika ona baktım. Telefonu sabitledim mi? Aa, yok. Gene gitmiş, almış başını gidiyor telefon.
Aşk, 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 ebediyet, sonsuz aşk, karınız, kocanız ya da sevdiğiniz kişiyle ilelebet birbirinize sadık kalacaksınız diyebilirim. Aşkınız ebedi olacak. Tabii ki şimdiye kadar yani kazık yemişsiniz, sağlam bir ihanet görmüşsünüz ama şu saatten sonra tanıdığınız ya da tanışacağınız kişiyle, halihazırdaki kişi de olabilir bu. Artık aşkınız baki ve ebedi olacak. Manevi yönden güçlü, kuvvetli ve irade sahibi olduğunuz için ruhsal bağlantılarınız kuvvetli olacak. Ya yaptığınız dualar ya da bazen söylediğiniz bir kelime duaya da dönebilir. Anında kabul olma gibi. Verimli bir yıl sizleri bekliyor. Gerekli olmayan, yani gereklilik payı olmayan herkesi, sınırı hududu aşan her kim olursa olsun şöyle bir kenara bırakacaksınız. Evet, bir çare aşığınız sizin için çok çaba sarf edecek. Belki de şimdiye kadar ben senin için çaba sarf etmedim ya da ne bileyim senin değerini bilemedim, kıymetini bilemedim. Bir takım insanlar ve şeytanlar yüzünden istediğimiz konuma gelemedim ama ahanda böyle deli divaneyim diyor. Bir çare. Kala kalmış öyle arkadaşlar. Sizsizlik başına vurmuş bu kişinin. Aşkı başına vurmuş. Peşinizde koşturacak iki bin yirmi üç yılı boyunca. Öyle de olur diyelim inşallah. Kısmetleriniz maddi ve manevi anlamda gerçekten olumlamaları ve güzellikleri kendinize doğru çekeceksiniz. Ciddi bir yükseliş hayatınıza doğru geliyor arkadaşlar. Kadersel bir döngü, kadersel bir süreçten geçiyor olacaksınız. Şimdiye kadar sınandığım, şimdiye kadar imtihandan geçtiğim yeter diyorsunuz. Artık canıma tak etti dediğiniz bir anda, tam da böyle umudu, ümidi yitirdiğiniz bir zaman diliminde Allahü Teala size güzelliklerini gönderecek, sunacak. Evrenin olumlamalarını üzerinize çekeceksiniz. Kara bulutlar üzerinizden kalkıyor arkadaşlar. Geceniz, karanlığınız aydınlanacak.
Güneş tepenizden bakacak. Güneşli günler yakın, hem de çok yakın. Sevgili yengeçler. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Olumlamalar, güzellikler, sağlık, sıhhat, para, maddi ve manevi sizin için hayırlı olanlar sizi bulsun diyelim. Hayırsız olanlar zaten uzak olsun. Mutlu yıllar, nice senelere. Yeni yılınız kutlu olsun. Artık ne kadar istek ve dilekleriniz var ise de hepsi böyle teker teker, adım adım size doğru koşar diyelim. Sizler de bana aynısını söyleyebilirsiniz yorumlarda. Hoşça kalın, dostça kalın. Benim bebiş cozutmadan ben bebişe bakayım. Şimdi sizler de beğeninizi ihmal etmeyin ama. Ufacık bir beğeni ve ufacık bir yorum. Hepinize bay bay.